Yahya'nın Teknoloji Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün özellikle Omron'un nebulizatörünü tanıtacağım. Bunlar biraz yani çocuk, bu bir medikal eşyasıdır. Gördüğünüz gibi. Hemen tanıtayım. Ee, ilk cihazın e, kendisi bu. Hemen ekrana şöyle tutayım. Bu ekranın kendisi. Burası bantlar, bantlar böyle şey oluyor. E, çocuklar yani bazen bunlardan ben bebekken kullanıyordum. Çocuklar yani bunlardan korkuyorlar ama e, yani şey e, yapmaları gerekiyor. Şimdi cihazımız böyle dursun. E, böyle bir iki, iki tane hortum var. Ve böyle var. Bir de onun kendi hortumunu hemen bulayım. Bu da e, arkadaşlar şırıngası. Bununla e, Ventolin ve şey doldurmak için biz iğnesini kullanmıyoruz. Şurada bir iğnesi var ama kullanmıyoruz. Bazen hastaneye de yollayabilirsiniz o iğnelerini. Şu iğneler eğer işe yaramazsa. E, şimdi e, şimdi e, buraya basıyorum. Böyle şunu geri koyayım. Nebulizatör bir medikal eşyasıdır. E, bu cihazı eczanelerden bulursunuz. Ben bunu ecza eczanesinden almıştım babam. Eczaneden. Burada bir tane şey, onun girişi var. Biz bunu Omron'dan ya da şeyden almıştık. Şimdi bu böyle duruyor. Bir tane hmm, maske şu çıkmış. Ee, bir tane böyle maskeler var. Maskesini ya büyük olanı da. Bu e, büyükler için, bu da küçükler için. Büyüğününki çıkmış herhalde. Bir de cihazımız böyle. Bunun bir tane e, ağız aparatı vardı ama ben onu bulamıyorum. O yüzden e, hemen ağız aparatını çıkartayım. E, buraya serum fizyolojik, şurada bir mavi aparatı vardı ama o çıktı. Buraya e, serum fizyolojik koy, koyun. İsterseniz de şurayı açıp e, Omron'un kendi şeyini koyabiliriz. Şimdi cihazımızı fişe takıyorum. Bunu, bunu yıkayabilirsiniz şu hortumu. İster ağza. Ama ilk fişi toplamam gerek. Çünkü şey olabiliyor Yahya'nın teknoloji dünyasında. Onun ben de e, şunu takıyorum. Sonra cihazımı hazırlıyorum. Cihazımın gördüğünüz gibi fişi var. Çocuklar bundan korkuyorlar, sonra alıştırıyor anneleri. Ben de ilk korkuyordum. Ben bunu hastayken de yapıyordum. O zaman acı can vardı.
Böyle gördüğünüz gibi bir cihaz. E, buradan hava geliyor ama e, ağzıma koymayacağım çünkü serum fizyolojik olmadığı için, yani yapıyı yapacağım. Böyle. Ama serum fizyolojiği yoktur. E, bunun için e, aşağıda linke basmayı unutmayın dostlarım. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna ya da beğenmediyseniz beğenme tuşuna, altta benim kendi yorumlarınızı yazıp bana gönderebilirsiniz. E, şimdi hemen makinemi böyle bir cihaz. Burada e, hani böyle bebeklik ayrı, bu hep doktor tavsiyeli. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.